Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator'da Türkiye haritası nasıl kurulur onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Bu tür bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atın ve yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Eğer bunları yaptıysanız videomuza başlıyoruz. Dostlar öncelikle e, haritayı kurmak için e, bir tane haritaya ihtiyacımız var, harita moduna. Ve en önemlisi de dostlar, oyundaki tüm D L C'lerin olması lazım. Tüm D L C'lere sahip olmanız lazım. Yoksa da açıklama kısmına hem map'in hem de D L C'lerin e, linkine bırakacağım. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. D L C'yi indirdikten sonra dostlar, yani her iki dosyayı da indirdikten sonra önceliğimiz D L C'yi kurmak olacak. D L C kurmak için dostlar sisteme girip Euro Truck Simulator'a geliyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi yönet var. Yönete basıyoruz. Şuradan tekrardan yönete gelip masaları göz at. Şuraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar oyunun sistem, e, bilgisayarımızda nerede kurulu olduğunu görüyoruz. Şuradan da şöyle X'e basıp e, D L C modlarımızı açacağız dostlar şimdi. Şuradan D L C'leri açıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle çarpımıza bastık. E, şöyle ekranımızı küçültelim dostlar. Şöyle e, bin dosyası da dahil dostlar. Bakın bin dosyası da dahil. Hepsini şöyle alıp şuraya atıyoruz. Boş yere sürüklüyoruz ve gördüğünüz gibi şu an dosyaları buraya aktarıyor. D L C modlarımız şu anda oyunda kuruluyor dostlar. Şimdi kurulmasını bekliyoruz. Bu tabi cihazınızın e, hızına göre değişecek. Böyle yaklaşık bir on beş yirmi saniyelik bir işlem. Evet, görmüş olduğunuz gibi H D'deki dosyaları değiştiriyorsunuz dostlar. Ve şu anda gördüğünüz gibi D L C modlarımız tamamen kuruldu dostlar. Şöyle şuraları kapatıyoruz. Burayla işimiz kalmadı. D L C modunu kurduk arkadaşlar. Şimdi map kaldı. Map herhangi bir siteden bulabilirsiniz. Ben yine de linkini aşağıya bırakacağım. Şimdi buradan oyuncu biz modunu açıyoruz dostlar. Ee, daha sonra açıyoruz derken yani dosyamızı açıyoruz. Şuradan böyle e, dosyalarıma geliyoruz arkadaşlar. Dosyalarda e, belgeler. Belgelerden Euro Truck Simulator iki. Buradan e, moda giriyoruz dostlar. Moda girdikten sonra da şunları yapıyoruz. İlk önce şu dosyanın üstüne tıklıyoruz dostlar. Şu açılıyor. Gördüğünüz gibi şu dosyamızı alıp buraya atıyoruz. Bunu attıktan sonra buraya şu anda taşınıyor öğelerimiz. Dediğim gibi bu cihazınızın, yani bilgisayarınızın e, gücüne göre değişiklik gösterebiliyor hızı. H D'deki dosyaları değiştir dedik. Ve şu anda gördüğünüz gibi modumuzun ilk kısmını yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ilk kısmını yükledik. Ondan sonra şu ikisini yüklüyoruz dostlar. Şu anda gördüğünüz gibi her şeyi gözünüzün önünde yapıyorum. Yani bir yanlışlık olmasın diye. Bu dosyalarımızı aktarıyoruz dostlar. Bu da yaklaşık bir yirmi saniye, yarım saat saniye arasında süren bir işlem.
Ve evet, gördüğünüz gibi burada da H D'deki dosyaları değiştir diyorsunuz dostlar. Ve şu anda arkadaşlar her şey tamam. Hem D L C modumuz hem de map modumuz oyunumuza kuruldu. Şimdi de oyunumuza geçiyoruz dostlarım. Evet dostlar, oyunumuza girdikten sonra şöyle gösterelim Türkiye haritamızın kurulduğunu. Evet, gördüğünüz gibi dostlarım Türkiye haritasını kurduk. seksen bir ilimiz de var, tamamen var. İçinde arkadaşlar otogarlar da var. Hatta böyle size büyüteyim biraz. Şöyle gördüğünüz gibi işte İstanbul, Tekirdağ, Kocaeli, Bolu, Sakarya, Düzce. Şöyle görü-, göstereyim size, bakın İstanbul otogarı da var. Bakın Alibeyköy otogarı. Her şey var arkadaşlar. Her ilin kendisine ait olan otogarı var. İstanbul Dudullu otogarı, Kocaeli otogarı, Sakarya otogarı, her şey var dostlar. Yani haritada yok yok. Ee, ellerinden geldikleri kadar benzetmeye çalışmışlar. Yani tabi birebir yapamazlar ama yani yüzde seksen bir benzerlik var. Yollar olsun, otogar, İstanbul otogarı inanılmaz derecede büyük. Yani inanılmaz derecede F P S düşürdüğü için orada gösteremedim ama şöyle map'te biraz zor. Evet dostlar, videomuz bugünlük bu kadardı. Bugünlük de bu kadar diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tür bilgilendirici videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve bildirimlerini açmayı unutmayın. Ee, emek olarak bir beğeni verirseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.